Bana bak, altı yüz elli tane milletvekili ne iş yapıyor mecliste? Süleyman Soylu'yla iyice kavga diyorlar, burunlarını kırıyorlar. Yaptıkları iş nece? Ekmek elden su gölden yiyorlar, içiyorlar, osur osur oturuyorlar. İyice birbirini dövüyorlar. Oraya kavgaya mı gittilerdi? <laughs> O koltuklarda döner koltuklarda dönmeye mi gittilerdi? Ne yapıyorlar? Yaptıkları işi bir açıklama yapsınlar. Ev kiraları ne kadar oldu? Ha? Bizim çocuklarımız kanepelerde yatıyor. Kendileri de keyfinden osur osur. Süleyman Soylu ne yapıyor? Bahçeli'nin yaptığı iş var mı? Dikili bir tane ağacı var mı? Süleyman Soylu'dan başka yok işte. Ee, S B K'nın uçağıyla geziyor. So, holta atıyor adam.
Rizeli olsan olur. Ben de Rizeliyim. Rizeli olmak değil. Oğlu, küçük oğlu geldi. Bir damadı basılmadı mı bir mankenle? Manken fark etmiyor ki. Onu, onun için herkes fark etmiyor. Ben de Rizeliyim ama bu insan patatese, soğana verirler. Bizim insan salaktır. Salak, beyni çalışmayan bir insanlara.
Süleyman Soylu'nun oğlu esrarları getiriyor. Binali Yılmaz Yıldırım'ın oğulları getiriyor. Yiyorlar, içiyorlar. Mondofon ineği gibi yiyişiyor. Herkesin keyfinden dönüyor. Neler çekmişler. Sen daha neler çekeceğini düşün bari. Yürü. Anca gider yoncaları biçersin yavrum. Yürü. Ekmek.
Ben teyze aynı kafadan değiliz. Yoksa direkt oradan atlardım yani.
Hadi. Hadi at lan gel, kendine güveniyorsan gel hadi at bakalım ha. Öyle kendine güveniyorsan gel bak ben buradayım hadi.
Yani bakıyorsunuz takım tutar gibi, dediğim gibi az önce parti tutan insanlar tabii ki kabul etmiyorlar ama onlar da her şeyin farkında bence. Ya fiyatlardan belli değil mi? Şu anda bakıyorsunuz markete giriyorsunuz on lira olan şey on beş lira olmuş yani. Açıkça ortada. Doların durumu zaten ortada. E, Türkiye zaten dolara endeksli bir ülke. Hani istedikleri kadar desinler. Dolarla bizim işimiz yok. Türkiye şu anda üretim yapmıyor. Üretimin olmadığı hiçbir ülkede kalkınamaz. Yani politikalar yanlış. Tabii ki ithal. Yani bir kere baştan yanlış yani. Türkiye şu anda daha çok tüketici konumunda. Yani hiç üretim yok. Yani zaten var olan mevcut fabrikalar kapatıldı. Var olan mevcut fabrikalar kapatıldı. Özelleştirmeler arttı. Kimlere verildiği belli değil. Ne şartlarda verildiği belli değil. Artı köprüler, yolları dememe gerek yok. Kaç seneliğine verildi, işte elli senelik, kırk senelik ihalelerle veriliyor. Ne şartlarda verildiği açık ve net değil. Hani ben şu şartlarda babam olsa babama güvenmem yani. Tek başına bir adama her şeyi vermem yani. Her şeyi ben söylerim. Her, her, kimse her şeye dört dörtlük hakim değildir yani. Bilmediğimiz bir şeyler de olacak yani. Yani ben yönetim şeklini şu anda beğenmiyorum. Çünkü açıkça belli yani. Markete giriyorsunuz. E, alışveriş yapıyorsunuz. Ekonomik durum ortada, kötü gidiyor yani. Gidişat iyi değil. Umarım düzelir yani.
Çok teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.
Buyurun abla, burada konuşalım.
Siz ne düşünüyorsunuz efendim?
Vallahi bu zamlar
Yarın bir seçim olsa kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
ben, e, yarın bir seçim olsa AK Parti'ye vermeyeceğim kesin. Ben C H P'liyim.
Neden abla?
Ben C H P'liyim yani. E, bizim ailede AK Parti'yi tutan yok ki. Ben C H P'liyim. Kanına kadar C H P'liyim. Bunu C H P yapmadı ki. Başımızdaki yaptı yani bu zamları. Hep İmamoğlu, İmamoğlu şunu yaptı. İmamoğlu'na kurban olsunlar.
Bazı vatandaşlar diyor ki ekonomi çok iyi diyor. Kriz falan yok diyor. Algı yapıyorsunuz diyor.
Aa, nereden de iyi de kendileri altı yüz tane, altı yüz elli tane, dur be bir dakika kızım.
Vallahi, vallahi ben, ben sana bir şey diyeyim mi?
He.
Kırı, hiç güzel değil. Durumumuz daha da kötüye gider. Ne? Parayı görmeden bitiyor. Nasıl iyi?
Yağ alamıyorlar ya, yağ alamıyorlar.
Sence? Vallahi bence bu durumda iyi, bence bu durumda iyi değil.
He. altı yüz tane.
Siz de görüyorsun, para gelmeden bitiyor. Zam yaptı. Hastaymış. O senden benden iyi.
Bir dakika bir.
Hiç hasta değil.
Kim hasta? Kim hastaymış?
Karısı yurt dışından mantolar filan ayakkabı geliyor.
Porsiyonları küçültün dedi vatandaşlara.
Vallahi fakir fakir oluyor, zengin daha yükseliyor. Bu böyledir. Kanun e, açılır tabii.
Aradaki mesafe açılıyor diyor.
Böyle gidiyor yani. Sen sana bana olur.
Bana bak.
Onlara bir şey olmaz.
Bana bak, altı yüz elli tane milletvekili.
Hadi kolay.
Çok sağ ol abla.
Bu hangi kanalda çıkacak?
Vatandaş T V. Vatandaş T V.
Yazsana onu bana.
Vatandaş T V nasıl yazalım abla? Aklına vatandaştan aklına gelsin abla.
Bana bak, altı yüz elli tane milletvekili ne iş yapıyor mecliste? Süleyman Soylu'yla iyice kavga diyorlar, burunlarını kırıyorlar. Yaptıkları iş nece? Ekmek elden su gölden yiyorlar, içiyorlar, osur osur oturuyorlar. İyice birbirini dövüyorlar. Oraya kavgaya mı gittilerdi? Ha? <coughs> O koltuklarda döner koltuklarda dönmeye mi gittilerdi? Ne yapıyorlar? Yaptıkları işi bir açıklama yapsınlar. Ev kiraları ne kadar oldu? Ha? Bizim çocuklarımız kanepelerde yatıyor. Kendileri de keyfinden osur osur. Süleyman Soylu ne yapıyor? <coughs> Bahçeli'nin yaptığı iş var mı? Dikili bir tane ağacı var mı? Süleyman Soylu'dan başka yok işte. Ee, S B K'nın uçağıyla geziyor. So, holta atıyor adam. Kimden ne haberi var da? Amerika evi yapıyor. Tayyip Efendi de Amerika'ya şey şeyle neydi?
Gelsin. Biz onu biliyoruz.
A,
Yani te, bu millet Rizeli olsa ne olur? Ben de Rizeliyim. Rizeli olmak değil. Oğlu küçük oğlu geldi. Bir damadı basılmadı mı bir mankenle? Manken fark etmiyor ki. Onu, onun için herkes fark etmiyor.
hani nerede?
Ben de Rizeliyim ama bu insan patatese soğana verirler. Bizim insan salaktır. Salak, beyni çalışmayan bir insanlara. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz ablacığım.
İnsanlar da kafasını kullansın.
Kafamı kaldı da.
He, kalacak.
Kafamı kaldı. Ekmek yiyorlar işte ya onların. Keyifleri yerinde ya.
Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.
Sağ ol abla. Teşekkür ederiz.
Süleyman Soylu'nun oğlu esrarları getiriyor. Binali Yılmaz, Yıldırım'ın oğulları getiriyor. Yiyorlar, içiyorlar. Mondofon ineği gibi yiyişiyor. Herkesin keyfinden dönüyor. Milletten hiç haberi yok. Kimse işe alan yok, eden yok, işsizlik şey etti.
Ondan sonra mı? Ne, neydi? Süleyman Soylugil mecliste oraya kavga etmeye, birbirini yemeye mi gittilerdi oraya? He? Ne işi vardı? Akşam televizyonda seyrettik, birbirini dövüyorlar. Allah'tan korkmuyor mu onlar?
Yumruk yumruğa kavga çıktı meclise.
Korkmuyorlar mı?
Bazen sokak röportajlarını eleştiriyorlar ya abla.
Panayıra çıksınlar. Bana bak.
Tartışma çıkıyor diye, kavga çıkıyor diye. Orada daha fena şeyler oluyor.
Bana, bana bak. Bana bak, şeye çıksınlar. Panayıra çıksınlar da orada güreşsinler. Utanmıyorlar mı? Özgür Özel'in burnuna ne vurmuşlar? Orası babalarının çiftliği mi oğlum? Ha, altı yüz elli tane milletvekili ne iş yapıyor? Yaptığı iş ne? Yiyorlar, içiyorlar ekmeğe. Keyiflerine göre oturuyorlar koltukta. altı yüz elli, oh, ekmek elden su gölden diyorlar. Osur osur oturuyorlar. Başka ne işleri var? Yaptığı iş ne? Söylesin bir tane bir iş yaptığını. Ha? Ne iş yapıyorlar? Ne olacak bu hayat? Çocuklarımız işe giremiyor. Kanepelerde bizim çocuklarımız yatıyor gençlerim. Şu göle gençler kanepede yatıyor dışarıda. Yurt yok, bark yok. Kendileri bin iki yüz odanın içinde ne işi var? Ha? Ne işi var? Tayyip Efendi, Atatürk bu Türkiye haritasını çizmeseydi Tayyip Efendi Katar'ın avradına köprü yapabilecek miydi? Anası peydahlayabilecek miydi? Yapamazdı. Katar'ın avradından da şey geldi. Uçak geldi. Kimin o uçak? Türkiye Cumhuriyeti'nin uçağı. Tayyip'in uçağı değil. Anasından babasından kalmış malı değil o. Vatandaşımın uçağı. Ha? Yeter artık be. Bunlar bu kadar olmaz artık ya. Allah'tan korksunlar biraz ya.
Nasıl düzelecek abi?
He? Nasıl düzelecek? Hiç düzeleceğini de zannetmiyorum. Yiyorlar işte orada. Onlar yiyor. Dışarıdakiler de affedersin ne yaparsa yapsın. Hani köpekler kemik bulur da yer ya, dışarıda hiçbir şey de bulamıyorlar. Yağ alamıyorlar. Yağ alamıyorlar. Bir şey alamıyorlar. Gençler okuyor okuyor. Bu gençler okusa ne olacaktı? İş yok, güç yok. Ne ne isteyecek? He? Ne yapacaksınız? Bana bir söyle. Bir davul zurna alın da düz bo- borazanculuk yapın gezin. Başka türlü yok. Üniversiteyi bitirdin, ne yaptın? Bizim talebelerimiz de bitirdiler, boşta geziyorlar, iş bulamıyorlar.
Milletimizden kaynaklı abla. Senin kardeşin bugün ekmeği çıkarıp beş liraya, öbürü görür. Aha Mehmet beş liraya çıkartmış, ben de çıkarttım, öbürü de çıkarttı. Benim kardeşim de çıkarttı, öbürü de. Yani yine eden biziz. Yani kendi milletimiz dedi, başkası değil.
Baştakilere diyor, senin benim kardeşim değil. Baştakilere diyoruz, onlar ekmeği yiyorlar, içiyorlar, osur osur oturuyorlar Büyük Millet Meclisi'ne. Sen de böyle gezeriz işte, biz de bulamayız.
Tamam, önceden nasıl? Önceden daha zordu ya abla.
Ha, hadi hadi.
Ya önceki insanlar ne, neler çekmişler.
Hadi hadi, neler çekmişler, sen daha neler çekeceğini düşün bari, yürü. Anca giden yoncaları biçersin yavrum, yürü. Ekmek.
Allah'tan teyze aynı kafadan değil. Yoksa direkt oradan atlardım yani.
Nereden atacağım? Hadi at. Hadi at lan, gel, kendine gü- güveniyorsan gel hadi at bakalım ha. Hele kendine güveniyorsan gel bak ben buradayım hadi. <laughs> Çakal gitti, atacağını at. Atacaklarını at. Osur osura yiyorlar, içiyorlar, kavga yapıyorlar mecliste. Gördün mü? Süleyman Soylu'yla.
Tamam abla, sen sen şeysin, sen düzgün birini getir o yönetsin.
Gitti ona at. Lan çevremde köpek dolu olursa, beni köprüden atmaya kalkan olursa ben ne getireceğim lan?
Getirin o yönetsin.
Yürü!
Vallahi abi boş. Be abi. Önceden Suriye'de benzin ucuzdu, Libya'da bedavaydı. Şimdi bakırsan ne Libya var ne Suriye. E biz be birlik beraberlik olmadıktan sonra boşa yani. Her şey bu. Bu kadar abi, benden bir şey.
Ayrıştırılık mı diyorsunuz?
Aynen abi.
Yine Erdoğan'ın damadı nerede yüz yirmi sekiz milyar daha? Lan kes çeneni şöyle şey. Nerede yüz yirmi sekiz milyar dolar? Ha?
Kardeşim kamera orada.
Tamam abi, benden bu kadar.
Tamam. Yarın bir seçim olsa peki kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Yani boşuna tartışmayın. Vallahi belli değil, kafama göre artık.
Gidişata göre bakacak.
Aynen abi.
Siz ne düşünüyorsunuz? Z kuşağı kaçmayın ya. Z kuşağı bizim ne düşünüyorsun? Kardeşim ne düşünüyorsunuz hanımefendi?
Ben düşün Bakırköy çok soğuk.
Yarın bir seçim olsa kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Yok.
Kameranın önüne arkadaşlar.
Yok.
Yarın bir seçim olursa var mı aklınızda bir ya da bir isim?
Şöyle söyleyeyim, hani bir şey söyleyemem çünkü daha karar vermedim. Ee, araştırıyorum, bakıyorum ama yok, ona değil. O kesin. Bakırköy'de çok soğuk olduğu için kadın cezaevi biliyorsunuz ki orada. Şey yapmak istemiyorum. Bir şey söylemek
Teşekkür ederiz. Buyurun konuşalım. Yarın bir erken seçim olsa kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Var mı aklınızda bir isim?
Yani kiraları kim düşük gösterirse ona vereceğim. Kesinlikle. Yani ekonomik bakımdan bize destek olacak hangi parti olursa. A, H D P olur, C H P olur, M H P olur hiç fark etmez. Yani ekonomiyi düzelten partiye vereceğim kesin.
Kim ekonomiyi düzeltirse ona vereceğim.
Tabii ki kesinlikle öyle olacak.
Teşekkür ediyoruz. Size soralım amca. Ne düşünüyorsun? Yarın bir erken seçim olursa veya iki bin yirmi üç yılında kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Önümüzdeki hafta bir seçim olsa ben direkt A K P'ye vereceğim.
AK Parti mi amca?
Evet abi, neden dersen millet daha çok çile çeksin diye.
Neden amca?
Anladın mı abi? Görüyorsun şartları. Onu iki bin ikide düşüneceklerdi. Şimdi kimse ağlamayacak. Daha çok çile çeksinler diye vallahi AK Parti'ye vereceğim.
Bunun yanında yaş da yanıyor ama amca.
Yansın abi. Biz de onların yanında yandık yirmi senedir.
Ne olacak böyle? Hepimiz yandık.
Yani daha çok yansınlar. Bu kadar basit.
Son gelen zamlar hakkında ne düşünüyorsun?
Abi berbat abi.
Sürekli fiyatlar değişiyor.
Herkes kafasına göre zam yapıyor. Gidiyorsun markete iki iki ürün arıyorsun. Haftaya aynı ürün zamlanmış.
Köşeyi dönene kadar zamlanıyor. Köşeyi dönene yani bir yağ yüz otuz lira olur mu?
O derece hızlı.
Asgari ücretin iki bin sekiz yüz lira olduğu iki sekiz yüz.
beş kiloluk yağ yüz otuz lira mı oldu abla?
Evet, bir yağ yüz otuz lira.
Ne kadar?
Çok vahim yani durumumuz. Allah herkesin yardımcısı olsun.
altı yedi ay önce herhalde yirmi lira falan da herhalde.
Yok.
Yok, altı yedi ay önce e, ne kadar, elli beş miydi?
Yok.
Alt, elli beş.
elli beş lira falandı. Evet, aynen öyle.
Tabii. beş altı ay önce elli beş lira filandı yani.
Evet.
Şimdi yüz otuz lira. Ha dediğim gibi abi direkt AK Parti abi daha çok çile çeksinler. Bu kadar.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ama bizim milletimiz hak ediyor yani her şeyi.
Yani.
Her şey.
Siz de mi AK Parti diyorsunuz abi?
Ben mi? Ya bin tane oyum olsa bir tanesini atmam yani.
Teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Buyurun konuşalım arkadaşlar. Z kuşağı.
Ama
Yarın bir erken seçim olsa kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Yani kime vermeyeceğimiz belli. Şu anki ekonomik sistemden mutlu değiliz ya da genel olarak hiçbir şeyden mutlu değiliz yani gençler olarak. O yüzden şu anki seçimde C H P'yi düşünüyorum ben en iyi.
Evet, aynı şekilde yani sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz.
Siz?
Zaten uzun süredir bu şekilde. Herkes farkında zaten artık neyin ne olduğunun. Umarız eee, seçim bir şeylerin sonucu olur yani.
Sizce Z, Z kuşağı sistemi değiştirebilir mi? Değiştireceğiz diyorlar.
Ben değiştirebileceğini düşünmüyorum. Şu anki eee, şeyde yani tabii ki umarım değiştirir ama Z kuşağını yönlendirmek gerekir diye düşünüyorum.
Bunun için eğitim sisteminin iyi olması gerekiyor aslında. Yine işte sosyal medyalardan bir şeyler yapmaya çalışıyor herkes, hani bilgilendirmeye yapılan o gündemler vesaire ama tabii ki eğitim de bunun bir parçası ve bizim eğitim sistemimiz ekonomimiz kadar kötü olduğu için maalesef ki.
Yani şu an Z kuşağı çok böyle eee, bilinçsiz ilerliyor. Neyin ne olduğunu tam bilmiyorlar normal olarak. Onun yönlendirilmesi gerekir. Yani tabii ki her zaman değiştirebilir aslında.
Gelecek kaygınız var mı?
Herkes gibi yüksek seviyede. <chuckles>
Fazlasıyla. <chuckles> Aynen. Ben çalışmıyorum şu an mesela. Yani ne yapacağımız da belli değil bu süreçte. Yani işverenler de zaten asgari ücretle çalıştırmıyor. Ne kadar eğitim almış olursak olalım, ben yüksek lisans yapan bir öğrenciyim ama asgari ücretle çalışacak bir bireyim.
Fark etmiyor değil mi?
Evet, hiç fark etmiyor. Yapmış olduğumda şu an pişmanım girdiğime. Yani bir şey değiştirmeyecek çünkü.
Gençler iş beğenmiyor diyorlar ama üç dört bin lira yani üç dört bin lira yüksek lisans yapıp da işe başlayanlar var.
Tabii ki bundan daha ileri seviyede olup da aynı seviyede. Yani bunu değiştirecek olan kişiler biziz. Yani bu <chuckles> geçmiş nesle de biraz ders vermemiz gerekiyor herhalde. Artık hiçbir şeyin o zamanki gibi olmadığına dair. Ha, sürekli diyorlar ya tüp sırası vesaire. Biraz net baksalar bugün de aynı şeyleri yaşıyoruz zaten. Sıra beklemektir. Daha geçen gün benzin sırasında beklendi. Evet doğru. Şeker de yağ da vesaire vardı yani gördük. Yani biz umutluyuz.
Sağ olun.
Umarız daha iyisi olur. <chuckles> Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.